Alçak gönüllü kimseyi Mevla yükselttikçe yükseltir. Kibre girip yükleneni düşürdükçe düşürür. Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence.
Oh, oh, bugün de bir sürü para kazandım. Say say bitmiyor. Dur bir daha sayayım. Çok hoşuma gitti. 50, 100, 150.
Oo Karagöz'üm, bu paralar ne böyle? Piyangodan mı çıktı?
Ne? Pinokyo'nun burnu mu çıktı? Hacivat'ım, benim burnum da o kadar uzasa benimki de çıkar.
Yok Karagöz'üm, piyango diyorum piyango. Turnayı gözünden vurmuşsun yani.
Zurnanın gözüne fiyonklu yumruk mu? Zurnaya yumruk mu atılırmış hiç?
İlahi <laughs> Karagöz, bu paralar nereden geldi diye soruyorum sana.
Ha öyle desen Hacivat. 2 saattir fiyonklu fiyonklu zurna gözünden bahsedeceğini. Ben bu paraları Üsküdar sahilinde balık ekmek satarken kazandım. Oh, bir sürü müşteri vardı. Hepsi kuyruğa girdi. Sorma Hacivat, artık herkes benim balık ekmeklerimi konuşuyor.
Desene Karagöz'üm, diğer balık ekmek satanlar sinek avlıyor.
Yemekleri kabuklu olanların ineği mi havlıyor?
Ah seni gidi Karagöz'üm, hep yanlış anlıyorsun beni. Yani diyorum ki diğer balık ekmek satıcılarına müşteri kalmadı o zaman. Bütün müşteriler sana geliyor demek ki.
Ya ya doğru Hacivat'ım. Herkes bende. Dün benim seyyar arabanın önünde kuyruk 10 metreydi. Bugün son 5 metre. Kuyrukta saatlerce bekliyorlar. Bir tarafta insan kuyruğu, öteki tarafta kedi, köpek kuyruğu. Balık ekmeğin kokusunu alan kuyruğa giriyor.
Maşallah Karagöz'üm, vergi rekortmeni olursun yakında.
Kerpetenle dişini mi çektin rüyanda?
<laughs> Karagöz'üm, yani çok zengin olacaksın demek istedim.
Evet evet Hacivat, durum onu gösteriyor. Çok, çok zengin olacağım. Ayrıca artık internette de fenomen oldum. Ekmeğin arasına balığı koyarken ben, müşterilerim siparişlerine yetişemezken ben diye selfiler koydum sosyal medyaya. Görüntülenme sayısı 5 dakikada 20 bini geçti.
Vay be, gerçekten mi Karagöz? Desene ünlü de olmuşsun.
Yüllü koyunu mu yolmuşum?
<laughs> Koyunun yününden değil Karagöz, senin ününden bahsediyorum. Yakında televizyonlara da çıkarsın artık. Bir imzalı resmini de isterim.
Mezbaha kesimini mi istersin? Ya Hacı Cavcav, balıkları niye mezbahada keseyim?
Yav Karagöz imza diyorum. Boy boy fotoğrafların çıkarsa birini imzalarsın da bana verirsin diyorum. Hatta selfie alırız. Ne dersin?
He ya Hacı Cavcav, tek sen değil. İnsanlar benimle selfie çekmek için can atıyorlar. Hatta benim seyir arabanın bir tarafında selfie kuyruğu var. Bugün bir baktıydım televizyoncu Acun Kılıcalı da girmiş kuyruğa. Arkasında İbrahim Tatlıpes. Hacivat'ım, yakında neler olacak neler. Bütün Türkiye hem cüzdanıma sığmayan milyonları hem de balık ekmekte çığır açan Karagöz'ü konuşacak.
Karagöz'üm, peki bu parayla ne yapacaksın?
Ferrari'nin direksiyonundan, villanın terasından kahve içerken selfie çekip herkese yollayayım diyorum. Altına da Ferrari'me maşallah, çayı da öteki villada içeceğim inşallah yazayım diyorum. Hacı Cavcav, ne dersin?
Karagöz'üm, gerek var mı villa, Ferrari resimlerine?
Gevrek de mi koyayım resimlere? Hacı Cavcav, canım çekti bak. Bir gevrek simit olsa da yesek şimdi.
Karagöz'üm, simitleri demiyorum. Balık ekmekleri koy sadece resimlerine.
O niye ki Hacı Cavcav? Benim zaten bir sürü balık ekmek resimlerim var. Yerken, hazırlarken, sırıtırken, seyir arabayla dirseğimi yaslarken.
Ha işte Karagöz'üm, böyle olsun. Böyle devam etsin resimlerin. Sakın ola Ferrari'm bozulmasın, çayım diğer villada soğumasın gibi şeyler olmasın resimlerinde. Ferrari, villa sosyal medya trafiğine hiç girmesin. Girse de en yakın kavşaktan geri döndür, olur mu?
Hacı Cavcav, trafikte tavşanın ne işi var? Tavşan koskoca Ferrari'yi, villayı nasıl omuzlayıp götürecek? Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Karagöz'üm, insanlara aldığın lüks arabayı değil, külüstür seyyar arabanı göster. Zenginler dedikodu yapmasın. Fakirlerse o imkanlara sahip olmadığı için üzülüp ağlamasın. Yani mütevazilik, alçak gönüllülük diyorum.
Vay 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 Hacı Cavcav. Hiç aklıma gelmemişti. Bugün balıkların bazılarının kılçıkları içe dönüktü. Ayıkla ayıkla bitmedi. İnşallah müşterilerin ağzına batmamıştır.
Karagöz'üm, alçak gönüllülük deyince sen kılçıkları mı anladın?
Ahaha! Hacı Cavcav, kılçık diyorsun da açlığından bahsettiğini fark etmedim mi zannettin? Senin gönlünden balık ekmek geçiyor. Hadi gel sahile gidelim. Sana güzel bir balık ekmek hazırlayayım da karşılıklı yiyelim.
Karagözüm. Kargaların kulaklarına pamuk tıkadığı iki gözüm. İyi madem, senin dediğin gibi olsun. Ama bir şartım var. Balık ekmek sakın kılçıklı olmasın. Sonra kılçıklı selfie alırım da görürsün gününü. <laughs>
Hacı Cavcav, tepemin tasını attırma. Kılıç balığımı yutturacakmışım sana. Hadi düş arkama. Balık ekmekler soğumasın. Haydi eyvallah.